Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi de burada yavrularımıza kıyma çekeceğiz. Yalnız bir üzgün olduğum bir nokta var. Hani atalar nur içinde yatsın. Hiçbir sözü boşa söylememişler. O atasözü nedir? Zenginin malı dağ bayır aşar, fakirin malı düz yolda şaşar. Maalesef bizim malımız, bizim arabamız da düz yolda şaşıyor. Ha, buna şükürler olsun elhamdülillah da. O gün elektrik kablosundan yangın çıktı burada. Burayı yaktık malum. Sebebi de şu. Yavrulamış dişilerimize malum Sivas'ın iklimi çok soğuk olduğu için, kışı ağır geçtiği için gözlerde UFO yakıyordum. O da elektrik kablosundan yangın çıkmış abi. İki tarafı da yaktık. Malum görüyorsunuz buralar bu hale geldi. Ha, buna şükür. Diyeceğim odur ki yani atalarımız hiçbir sözü boşa söylememiş. Bir de güzel söz ki öyle de hoşuma gidiyor ki. Bakınız. Zenginin malı dağ bayır aşar, fakirin malı düz yolda şaşar. Bak. Şimdi Bismillah deyip başlıyoruz abi. Başladık abi. Ha bu arada şunu da belirteyim. Bedava yavru isteyenler var arkadaşlar. Şimdi bu yavrularımız bu hale geliyor ama görüyorsunuz ne çektiğimi. Sizden rica ediyorum, bedava kimse yavru istemesin kimseden. Gidin barınaklarda var. Barınaklardaki yavrulara sahip çıkın. Oradan sahiplenin. Hem sevap kazanırsınız. Ama gelip de emekçiden bedava yavru istemeyin. İstirham ediyorum sizden. Benim bakımım böyle arkadaşlar. Ben böyle kendime bakmam, bu hayvanlarıma pırıl pırıl bakarım. Bakınız, görüyor musunuz ilaçları? Bir eczanenin ilacı hemen hemen bir eczanenin bir reyonundaki ilaç kadar ilacımız mevcut. Bunlar hep para arkadaşlar. Hepsi. Onlar bile yanmış. Ondan sonra adam Azerbaycan'dan yazıyor. Mene bir tane bir çift yavru gönderir misin? Tanımam bilmem ya. Velhasıl kelam işte emek bu. Emek bu arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Ha bu aralarda da geçen